Şehmuz, oğlum senin bu dediğin delilik. Ya ağam senin lafınla affeder mi? Sen ölümüne getirmişsin bu kadını buraya.
Affedecek. Göreceksiniz. Siz benim lafıma itimat etmiyorsunuz ama benim lafım kurtardı ağamı mahkemede. O da bana git börtü böcek iste demedi. Bir dilek dedi.
Ben çok dil döktüm, ikna edemedim. Asiye hiç boşuna uğraşma. Hani bazı kul böyle kendi ölümü dermiş ya, benimki de o hesap oldu işte.
Naile bu.
Ya deme öyle Allah aşkına.
İlyas.
Naile senin ne işin var burada?
Ben...
Yahu ben sana o evden dışarı çıkmayacaksın demedim mi?
He dedin de dedin.
Anamı ben getirdim baba.
Sen mi? Niye? Niye? Niye Şehmuz?
İlyas Kahya. Çocuk düşünmüş ki mahkemeye karşılık Naile'nin canını bağışlamasını isterim diye.
Ulan sen aklını mı kaçırdın ha? Aklını mı kaçırdın?
Aklımı kaçırmadım baba, bırak yakamı. Aklım başımda benim. Ağamla konuşacağım, anamı affetmesini isteyeceğim, bırak.
Oğlum bu işin yolu bu değil. Bu değil. Bana bak Naile.
He.
Hemen çıkıp gideceksin buradan, tamam mı? Ağam konağa dönmeden çıkıp gideceksin, anladın mı beni? Haydi.
Yok, izin vermem, bırak bırak baba.
Bana bak. Konağa girerken gören oldu mu seni peki?
Yok olmadı.
İyi. Şimdi ben ortalığı kolaçan edeceğim. Tamam. Tamam bekle.
Baba, baba.